Selam arkadaşlar. Bugün mikrofon takmayacağım ne yazık ki. Zaten taksam da bir fayda etmiyor. Öyle söyleyeyim. Birazcık sesimi daha yüksek kullanmaya çalışacağım. Umarım bu sefer belki duyabilirsiniz. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burç serisine devam ediyoruz. Yay burçları, yay kaldı, oğlak kaldı, akrep kaldı. Yok pardon. Akrebi yaptık. Yay kaldı, oğlak kaldı, kova kaldı. Bir de ne kaldı? Balık. Balık kaldı. Az kaldı yani işin özü. Evet, yaylarla devam ediyoruz. Yaylar. Sevgili yaylar. Bakın sizinle Before Tarot kullanacağız sizin açılımınızda. Diğer burçlara söyledim, size de söyleyeyim. Bu arada yükselen ay, güneş burcunuz sevdiğiniz kişi için de dinleyebilirsiniz. Yay burcu olan her kim varsa. Bu kartı kullanıyorum. Before Tarot ve buradaki iki tane Oracle destesini kullanıyorum. Soul's Journey ve Deniz Kızları ve Yunuslar destesi. Bu enerji kehanet kartıdır. Bu da evet enerji mesaj kartı diyebilirim. Öyle söyleyeyim. Orada almanız gereken mesajları alacaksınız. Bence son kısımda önemli. Orayı da kaçırmayın derim. Çünkü burada aktif olan fakat belki de sizin fark etmediğiniz enerjileri de görmüş olacağız. Şimdi bakalım yay burçların hayatında neler oluyor? İş ve kariyer hayatında, aşk ve ilişkiler alanında neler oluyor bakacağız. Tek açılımla bakacağız buna. Kısa bir okuma şeklinde bakacağız. Bazen merak ettiğim zaman video uzayabiliyor arkadaşlar. Ama normalde ortalama 15 dakika seviyesinde düşünüyorum. Civarında düşünüyorum diyebilirim. Bu arada arkadaşlar kanala niyete dahil olabilmek için kanala abone olup kanalı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bakın bunu yeni öğrendim biliyor musunuz? Yani şunca zamandır video çekiyorum, yeni öğrendim. Meğer YouTube beğeni ve yorumlarla öne çıkartıyormuş. Bu kanal öyle herhangi bir basit bir fal kanalı değil. Bunu söyleyeyim size. Kanala abone olmayarak izleyenler çok var. Bu benim canımı sıkıyor, üzüyor beni. Lütfen emek verene hak ettiği emeği verelim. Beğeniler arttı ama yine teşekkür ediyorum hepinize bu duyarlılığınız için. Yine de birazcık daha arttırırsanız sevinirim. Fazla bir şey istemiyorum arkadaşlar. Ufak bir beğeni. Niyet alıyorum, odaklanıyorum. Yay burcunun iş ve kariyer hayatıyla ilgili, aşk ve ilişkiler hayatıyla ilgili kartlarımız bize ne söyleyebilir? Öyle bir şekilde açılsın ki ikisi hakkında da güzel bilgiler versin bize. Bu takıldı elime. Bunu alıyorum ben. Oo, siz çıktınız. Değnek kraliçesi. Takıldı elime zaten. Elime takılmasından belliydi.
Keyifler yerinde yaylar. Ne dersiniz? Öyle görünüyor. Eğlence had safhada. Kendine güven. Uuu şeytan. Allah. Uuu. Arkadaşlar. Aa, şeytanın yanına Azize'yi koydu ayol. Yani bir şeyleri yapıyorsunuz sonra da belli ki kendi kendinize içinizden değerlendiriyorsunuz. Ben ne yaptım Allah'ım diye. Yani. Devam ediyoruz. Burada hani şeytanı gördüğümde ilk aklıma geleni söyleyeceğim. Zaaflar arkadaşlar. Zaaflar. Zaaflar konusu sizin için dikkat çekiyor. Onu söyleyebilirim. Bakın burada kabak gibi şeytan buraya duruyor. Yanında da Azize duruyor. Kendi bildiğiniz değerleriniz var. Kendi korumak istediğiniz değerler var. Kurallarınız var belki de. Ama bunları zapt edemiyorsunuz. Neden? Çünkü bir takım dünyevi zevkler söz konusu. Onu söyleyebilirim. Şimdi ya da dünyevi istekler, arzular. Her konuda olabilir bu. Şimdi bir değnek kraliçesi var burada. Bu değnek kraliçesi iş ve kariyer hayatınızda başlıyorum arkadaşlar. Buna odaklanalım. Enerjiyi böyle yollayalım. İş ve kariyer hayatınızla ilgili işler yolunda gibi diyebiliriz aslında. Şurada onu görüyorum. Burada bir kutlama var. Burada bir beraber iş yapılma ve bir işi başarıp ardından kutlama gerçekleşmiş olduğunu söyleyebilirim. Gruplar halinde bir kutlama görünüyor. Bir iş başarılmış sanki. Ekipçe. Burada bir kutlama var. Burada bir kılıç kraliçesi var. Bu kılıç kraliçesi büyük ihtimalle sizsiniz. Erkekseniz siz değilsiniz. Bir hayatınızdaki bir kılıç değnek kraliçesi. Onu söyleyeyim. Ya sanki erkekseniz bu sizin işte beraber iş yaptığınız kişi olabilir. Önem verdiğiniz bir kişi, yani beraber çalıştığınız, belki de sürekli beraber çalıştığınız bir kişi olabilir. Bu kişiyi bırakıyorsunuz ya da bu kişiyi alıp bir yere gidiyorsunuz ama burada bir terk ediş var, onu söyleyeyim. Ama bu yay erkekleri için, yay kadınları için bu sizsiniz zaten. Kendine güveniniz yerinde, ateşli tutkulu bir kişisiniz. İş hayatında da bu özelliğiniz dikkat çekiyor olabilir. O yapar diyorlar size. O yapar, o halleder. Onun üstesinden gelemeyeceği bir şey yoktur. O tatlı dilli yılanın deliğinden çıkartır diyorlar size. Nedense bunu da söyleyesim geldi. Altta bir gidiş var. Bu gidişe bakacağız. Nereye gidiyorsunuz bir bakalım. <clears throat> Neyle ilgili bu? Alttaki gidiş. Yani neden? Neden böyle bir şey gerçekleşiyor? Bir terk ediş var.
Bir haber geliyor arkadaşlar size. Ani bir haber gelecek olabilir. İş hayatınızla, iş ve kariyer hayatınızla alakalı. Ve bu konuda harekete geçecek olabilirsiniz. Harekete geçtiğinizde bulunduğunuz ortamı terk etmek durumunda kalacak olabilirsiniz. Yani mesela ülke değişikliği gibi. Bana öyle bir şey geldi ya da ne bileyim bir iş ortaklığını terk etmek gibi. Bakın burada da çalışmak mevzusu var zaten. Evet, böyle size bol paralı bir teklif gelebilir. Onu söyleyeyim. Ya da bir imkan, bir hayat fırsatı, yeni bir hayat fırsatı. Bu fırsat doğrultusunda yola koyuluyorsunuz. Adeta bir değnek kraliçesi gibi aksiyona geçiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yeni bir hayat sizi bekliyor olabilir. Nedense burada bana ülke değişikliği gibi de geldi. Onu da söyleyeyim. Bakayım şurada. Ama öyle olması şart değil. Yani bir ortamı da terk edecek, yeni bir şeye başlamak için o da olabilir arkadaşlar. Yani bir işi bırakıp daha yüksek maaşlı bir işe başlamak da olabilir. Evet, yandaki şeyi söyledim. Burada bir kutlama var. Bir iş başarılıyor. Ekipçe bir kutlama var. Tatmin duygusu, bolluk, bereket enerjileri burada gelmiş. Onu söyleyebilirim. Fakat burada şeytani düşünceleriniz var. Yani burada bir takım zaaflar, tutkular, istekler var iş hayatında. Hani doyumsuzluk, ego söz konusu olabilir. Bu da sizi self sabotaja sürüklüyor olabilir. Yani bunu yapıyorum ama sonra neden yaptığımı hatırlamıyorum gibi bir hal içerisinde olabilirsiniz. Aşk hayatınızda da zaten bu konuyu detaylı anlatacağım. Fakat iş hayatınıza baktığımda yani bir takım kararlar alıyorsunuz. Kendi hırslarınızı gözeterek sonra pişman oluyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim çünkü burada yanında Azize var. Azize diyor ki ne yapıyorsun? Kendine gel diyor. Kurallar belli. Bu kurallardan çıkamazsın Yay burcu diyor. Yani diyor eğer çıkarsan al sana sorumluluk diyor. Bir yığın sana tepene sorumluluğu gömerim diyor. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Azize size bir takım sorumluluklar yüklüyor. Yaptığınız bu self sabotaj durumları sebebiyle iş ve kariyer hayatınızda. Buna dikkat etmenizi ben öneriyorum. Tarot bilgeliği olarak da söylemek gerekirse. Burada bakın iki tane kendi kurallarını yazan şey var. Kart var. Şeytanın kuralları belli. Azize'nin kuralları belli. Azize daha bilgece, daha hani içsel görüyle hareket eden. Bence bu size öneriliyor. Daha içsel görülerle sezgilerinizi hareket etmeniz ve bu takım bağımlılıklardan, zaaflardan ve ego tuzaklarından sakınmanız gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. İş hayatınızla ilgili durum bu. Şöyle bir baktığımda bir takım self sabotaj durumları var. Ego konuşturmaları, zaaflar gibi. Fakat yeni bir atılım sizi bekliyor. Burada çok fazla sorumluluk alabilirsiniz. Bu sorumluluğu yönetmekte başarılı olacağınızı ben söyleyebiliyorum. Çünkü tepesinde Azize var. Dediğim gibi bu şeytan konusuna dikkat. Onun dışında durumlar iyi iş hayatınızda. Bir yeri terk edip yeni bir şeye, yeni bir yerde başlayacak da olabilirsiniz. Şimdi şunu kaldırıyorum ve aşk hayatınıza geçiyorum yay burçları. Aşk hayatı için odaklanalım. Aşk hayatında şöyle söyleyeyim, yay erkekleri için bir değnek kraliçesi olabilir. Bu değnek kraliçesini terk ediyorsunuz belli ki. Ama hayatınızda önemli yeri olan birisi, yani size hayat enerjisi de veren birisi açıkçası bu. Öyle söyleyeyim.
Peki bakalım bu kişiyi siz neden terk ediyorsunuz ya erkekleri? Yani bu kişiye gidiyorsunuz, yani bu kişiden gidiyorsunuz yani neden? Neden olduğu aslında yan tarafta belli ama neyse dur. <laughs> Bir tane de kartlarımızı söylesin bize. Bakın kararsızlıklar. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Özellikle yay erkekleri için söyleyeceğim. Burada bakın şeytani zaaflarınız, zevkleriniz burada size ne bileyim bir takım gruplar halinde hareket etmeniz. Bu her konuda olabilir. Bakın seksüel açıdan da söylüyorum bunu. Yani söylemek durumundayım. Kimse kusura bakmasın. Burada partilemeler, işte sabah hook up tarzı, casual tarzı, bir takım topluluklar tarzı ilişkiler sebebiyle ki bunu burada görüyoruz. Bakın aşağıda da var, burada da var. Tılsım üçlüsü, kupa üçlüsü. Bu sizi bayağı bir mutlu ediyor gibi görünüyor. Bu sebeple bu kişiyi terk ediyorsunuz. Bu kişiyle alakalı süreç askıda. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani ben illa hani böyle yapıyorsunuz demiyorum ama bu ara kafalar çok karışık olabilir sizin aşk hayatınızda. Basit bir şekilde anlatmak gerekirse detaya girmeden. Kafalar çok karışık. Birçok alternatif var. Bolluk bereket enerjileri içerisindesiniz. Yani bana şey mi yok diyorsunuz. Hani ben bir elimi sallasam 50'si kafası var burada yani. Yay burçları. Şimdi şeytani zevkler, zaaflar, evet bunlar kesinlikle sizin hoşunuza gidiyor. Yani bir kişiye kalmaktansa neden bir kişiye takılıp kalayım ki yani sonuçta diyor olabilirsiniz. Bakın üzüm, burada üzüm çok dikkatimi çekiyor. Üzüm var burada. Çok fazla üzüm var. Yani ayçiçeği var. Böyle bir açılma saçılma var. Şimdi üzüm yani bir dalda birçok böyle tanecik vardır. İşte siz de böyle bir bakış açısına geçmiş olabilirsiniz bu arada. Fakat bu durumlar sizi sonra pişman ediyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü bir takım toplumsal değerler var ya da içinizdeki değerler var. Geçmişten gelen atasal bir takım konular var. Bunu hep içinizde sorguluyorsunuz Azize ile. Yani ben doğru mu hareket ettim diyorsunuz. Bence yanlış hareket ettim diyorsunuz. Kendinizi self sabotaj ettiğiniz oluyor yani. Hani bir de bir şey söyleyeyim size. Sizin kafanızda da böyle bir şeyler olabilir ki bu sadece kafanızda değil, sanki öyle hissediyorum. Bakın üzümler saçılmış, dökülmüş, etrafta şeyler var. Bunları yaptıktan sonra bir pişmanlık geliyor. Bakın self sabotaj, ben adam olmam diyorsunuz resmen içinizden. Sanki böyle bir şey var. Yani bunu görebiliyorum burada. Azize altında şey var. Değnek onlusu. Yani buradaki işte bu yük, bu karmasal yük, atasal karmasal yük, buradaki sizin geçmiş birikimleriniz, ailesel öğretileriniz sizin hep karşınıza çıkıyor. Kendi çünkü kural yapınızı oluşturuyor. Kafanızdaki kuralları, işte bir takım bakış açılarını, geleneksel kalıpları yansıttığı için bunlar size kendi içinizde yük yapıyor. Yani şunlara girişseniz bile belki de başarılı olamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne çıktı? Self sabotaj çıktı. Yani şeytanın altına ben kötü, ben şey yapacağım diyorsunuz. Ben bu akşam açılıp döküleceğim, saçılacağım. Ondan sonra önüme gelenle hani örneğin bunu diyorsunuz, tamam mı? Ama altta yok ya diyorsunuz. Yani yapamıyorum, olmuyor. Böyle bir durum var sanki.
Hatta sizin kafanızı karıştıran bu değnek kraliçesi de olabilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu kişiyle alakalı bakayım bir duygunuz var mı? Yani bu kişiyi de böyle hani bu kişiyi de tam bırakmak da istemiyorsunuz. Yani ona da böyle bir mavi boncuğunuz var. Hani duygu göremedim ama hani bakın ayçiçeği, o sizin ayçiçeklerinizden bir tanesi. Yani neden o ayçiçeklerinde gitsin ki diyorsunuz o kişi için. Yay erkekleri özellikle size bunu söyleyebilirim. Yay kadınları için de şunu söyleyeceğim. Yay kadınlarında da durum aynı. Birazcık eğleniyor gibi görünüyor kendileri burada. Tabii yani ya da eğlenmek istiyor. Bir takım kalıplarını aşmak istiyor. Bu kendini sabote ettiği konuları, özellikle aşk, cinsellik konularındaki böyle bir takım duygularını bakın burada hani görmezden geliyor olabilir bu kişi. Ama yine de böyle bir girişimde bulunmak istiyor olabilir. Bir şey söyleyeyim mi? Girişimde bulunmuş da olabilir. Onu da söyleyeyim. Yine gruplar halinde hareket etme, partileme, işte nerede sabah orada akşam gibi bir hareket durumları olabilir. En azından kafasında olabilir ama ben burada gördüm yani. Hatta bu kişiler beraber iş yaptığı kişilerle de olabilir. Onu da söyleyeyim. Yay burçlarına. Evet, burada şeytani zaaflar hep böyle sizin elinizi ayağınızı bağlıyor. Dediğim gibi aynı şeyi tekrardan söyleyeceğim. Bir takım kurallarınız, kalıplarınız, yani geçmişten gelen işte düşünce yapınızı oluşturan kalıplarınız var. Bunlar hep karşınıza çıkıyor ve size aşk konusunda da yük oluşturuyor olabilir. Dediğim gibi şöyle bir şey de olabilir. Şimdi siz bir de şöyle anlatmak gerekirse, şimdi siz bir değnek kraliçesi olarak bir yer değiştirip orada bayağı bir eğlenecek olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim yani. Nereye gidiyorsunuz? Örneğin Amerika'ya gittiniz. Orada daha serbest bir yaşam tarzına geçecek olabilirsiniz. Örnek veriyorum sadece. Ama bu böyle bir şeyler var. Aşk hayatınızda böyle yay burçları. Yani ben şunu tavsiye ederim. Yani pek abartmamakta fayda var. Yani dengeyi koruyalım. Denge kartını hiç unutmayalım yani. Bir şeyi abartırsan senden bir şekilde çıkıyor sonra. İşte buna dikkat edelim. Güven kartı. Yani niyet almamıştım. Bir dakika odaklanayım. Yay burcu için bize mesajlar ne olacak? Bu kartlarımızdan. Önce size bu kartları alasım geldi. Eş ruh ilişkisi. Güven. Evet, bu güven yine düşmüştü. Yine düştü. Az önce düşmüştü. Odaklanmadım deyip koydum, yine çıktı. Bir de şundan alalım. Evet, yay burçları için devam ediyoruz. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek bize. Şunu alalım. Şimdi bir kere aktif olan, belki farkında olduğunuz ya da olmadığınız enerjilerden bahsetmek gerekirse arkadaşlık, ki bunu gördük zaten burada partiler falan filan, arkada eğlenceler, bir takım ortamlarda bir araya gelmeler. Burada arkadaşlık var, amaç var ve denge var. Şimdi burada arkadaşlık konusunda size şöyle bir tavsiye var.
Hayatımdaki bir arkadaş mutlaka bir nedenle vardır benim hayatımda diyor. Evet, arkadaş konusunda böyle yaklaşmakta fayda var. Üst kısmında da eş ruh ilişkisi dedi. Ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk şimdi senin için burada. Evet, bu arkadaşlıklarınız arasından özellikle bakın alt alta üst üste açtım sizde nedense. Arkadaşlarınız arasında böyle sizin hayatınızın aşkıyla karşılaşacak olabilirsiniz. Topluluklarla zaten takılıyorsunuz burada. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Böyle bir şey söz konusu olabilir. Burada amaç diyor. Ben burada neden olduğumu biliyorum. Bunun farkındayım. Böyle bir enerji var sizde. Amaç enerjisi ki burada kendinize güvenmeniz önemli bence. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Duaların tezahür ediyor. Olumlu kal ve rehberliğini izle dedi. Evet, burada önemli olan buymuş. Yani amaca ulaşmak konusunda kendinize güven ya da genel olarak ilahi sistemin akışına güvenmek diyebiliriz. Denge. Ben dünyama mükemmel uyumu getirebilirim. Bunu yargılamadan başarabilirim diyor. Denge budur. Böyle bir açıklaması var alt kısmında. İlahi sihir dedi. Şu anda durumun fazladan sihirli enerji kuşatıyor. Mucizeleri bekle. Evet, dedim ya size, denge demedim mi az önce ben? Bakın burada da denge çıktı. Balans. Yani bu denge bir şekilde size gelecek. O yüzden bir şeyleri böyle siz de kendi içinizde dengede tutmaya önem verin. Fazla abartırsanız mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Evet yay burçları, sizin için açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.